Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Evet, GPS ve ECMP sabah güncellemesiyle karşınızdayız arkadaşlar. İlk önce GPS ile başlıyoruz. Evet, deprem olan bölgeler arkadaşlar geçmiş olsun diyeyim. Allah-u Teala vefat edenlere rahmet eylesin. Gerçekten çok acı bir deprem. Tüm Kahramanmaraş ve çevresi arkadaşlar ve Güneydoğu tüm bölgelerimiz etkilendi. Bayağı etkilenen bölge Doğu Anadolu var. Hepsini geçmiş olsun diyelim arkadaşlar. Allah'ım bir daha göster. İnşallah diyelim. Korusun depremlerden. Amin. Evet. Şöyle arkadaşlar. Şeyde soğuk havaların gelişine bakıyoruz. Bakın deprem bölgesi tabii soğuk hava devam ediyor. Evet, şöyle Avrupa yaklaştıralım arkadaşlar. Soğuk havalar devam edecek gibi görünüyor şu anda. Bu soğuk hava atlattıktan sonra ayın 12'si gibi bir soğuk hava geçişi var. Doğuya doğru ilerleyebilir soğuk hava. Ardından bir soğuk hava daha gelebilir. Evet, şu an pek bir değişim olmamış galiba arkadaşlar. Şu an akşam güncellemesi, sabah güncellemesi karşılaştırdığımızda evet, pardon, evet sabah güncellemesi değişmiş arkadaşlar. Herhalde sabah güncellemesi böyleydi. Diğer güncellemeyi paylaşmışız. Kusura bakmayın. Evet, şu anda arkadaşlar ayın 20'si gibi çok kuvvetli bir soğuk hava dalgası tekrar görünmeye başladı. Ciddi bir soğuk hava dalgası ayın 20'si ve sonrası. Evet, birkaç kez görünmüştü arkadaşlar. Bakın 18 UTC'de bu görünmüş mü? Evet, görünmemiş fakat sabah güncellemesi biliyorsunuz. Daha tutarlı olduğu için öyle söyleniyor. Evet, sabah güncellemesi arkadaşlar kuvvetli bir soğuk hava ayın 20'sinden sonra görünüyor. Çok kuvvetli bir soğuk hava gerçekten. Yine bu soğuk havanın evvelallah arkadaşlar bize gelme ihtimali var. Her ne kadar bir doğuya doğru ilerlese de herhalde bize doğru gelecek bir sistem. Yani soğuk günler arkadaşlar kapımızda diyebiliriz. Bakalım öncesinde bir ılık hava atlatıyor muyuz arkadaşlar? Ayın 15'i gibi belki bir hava biraz ısınabilir, şöyle yumuşayabilir. Şöyle 14-15 gibi arkadaşlar yumuşayabilir. 16, 17, 18, 19, 20, 21. Evet. Yani şöyle 14'ü 17, 17'si arası herhalde arkadaşlar biraz ılıman, ardından tekrar soğuk hava dalgası herhalde etkili olacak gibi evvelallah arkadaşlar görünüyor. Evet, hemen Türkiye'ye yaklaşalım arkadaşlar. Yakından bakalım. Kar yağışlarımız evvelallah devam ediyor. <clears throat> ECMP ile devam edelim. Evet, birçok bölgemiz arkadaşlar şu anda kar yağışları evvelallah etkili olmakta. İstanbul'da etkili olmakta arkadaşlar. Bursa'da, Balıkesir'de şöyle iç bölgelerde bayağı yoğun kar yağışı şu an için görülüyor. Bugün zaten kar yağışının en yoğun tarafı arkadaşlar bugün bekleniyordu.
Evet, şöyle İstanbul'da arkadaşlar kar yağışı devam edelim. Bursa'da devam edelim. Marmara Doğusu'nda devam edelim. Batı Karadeniz'de bu gece İç Anadolu'da, İç Anadolu doğusunda arkadaşlar, Güneydoğu kuzeyinde, Akdeniz'in yüksekleri, Karadeniz komple kar yağışı alabilir ki bu özellikle arkadaşlar şöyle Salı akşamından itibaren arkadaşlar Orta Karadeniz'de iyi bir kar yağışı gelebilir. Orta ve Batı Karadeniz, İstanbul'a doğru şöyle Marmara doğru ilerleyen bir yapı görünüyor arkadaşlar. İlk başta Karadeniz arkadaşlar, ardından <coughs> Marmara İstanbul'a doğru ilerleyen bir kar yağışı dalga görünüyor. Evet, İstanbul çok tabii merak ediliyor arkadaşlar. Daha çok merak ediliyor.
Şey kaçta oluyor? Bak ezan.
Evet, şöyle devam edelim arkadaşlar. Önümüzdeki mesela salı günü arkadaşlar bakalım yağışlar ne durumda. Evet, bugün yağış kuvvetli kısmı bugün dedik arkadaşlar. Bugün birçok kısmında, ardından salı günü şöyle pazartesi, salı. Evet, salı arkadaşlar yine İstanbul, Marmara'da, Batı Karadeniz'de devam edebilir. Kar yağışları diğer bölge, Güneydoğu'nun doğusunda, Doğu Anadolu arkadaşlar, İç Anadolu doğusunda, Doğu Karadeniz'de devam edebilir. Karadeniz'de inşallah kar şeklinde olabilir. Evet, salı gecesi İstanbul'da, Marmara'nın güneydoğusunda arkadaşlar kar yağışının devam etme ihtimali var ki Marmara güneydoğusu daha fazla görünüyor. Batı Karadeniz. Evet, çarşamba arkadaşlar şöyle kar yağışı inşallah devam edebilir Marmara'da, İstanbul'da. Yani aralıklı hep kar yağışı arkadaşlar. Soğuk bir günler bizi bekliyor önümüzdeki cumaya kadar. Evet, Güneydoğu için önümüzdeki yine günlerde arkadaşlar önümüzdeki hafta sonu gibi kar yağışı tekrar olabilir. Cuma gibi. Evet, ardından arkadaşlar havaların biraz şöyle açması bekleniyor ama gece ayazları çok fazla. Hani gündüz güneş görürse de gece ayaz çok fazla olabilir. Evet, bakalım ECMWF arkadaşlar Avrupa'dan bir soğuk hava dalgası gösteriyor mu? Ona da bakalım. Evet, bu soğuk hava dalgası üzerimize arkadaşlar resmen böyle çöküyor tabiri caizse. Ardından bir soğuk hava dalgası bakalım görünüyor mu? Evet, 15'inde havaların ılımanlaşması bekleniyor. Ayın 15'i gibi arkadaşlar. 15'i ve sonrası havaların ılımanlaşması bekleniyor. GPS de gösteriyor bunu. Yani 15'ine kadar ciddi bir şekilde soğuk olabilir. 15'inden sonra biraz ısınma arkadaşlar. Ardından 20'sine doğru yeni bir soğuk hava dalgası görülebilir. Evet, inşallah detayları aktaracağız arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi günler diliyorum. Hoşça kalın. Güle güle.